İl binasında e, adalet nöbetindeyiz. Adalet nöbeti devam ediyor. Arkadaşlarımız bizim için adalet nöbeti tutmuştu. Tüm mazlumlar, tüm mağdurlar için bu adalet nöbeti ve e, Kocaeli'de ikamet eden kardeşimiz e, Nursena Küçüközyiğit de e, bayramlaşmamıza katıldı, adalet nöbetimize katıldı. Nursena Küçüközyiğit'i e, kamuoyu tanıyor. E, maalesef üzücü bir olayla tanıyor. Babası Hüseyin Galip Küçüközyiğit iki yüz dört gündür yok, kaçırılmış durumda. Birçok başvurular yaptı, birçok girişimlerde bulundu ama halen babası yok. Ee, babasını arayan bir genç hanım, e, tıp fakültesi öğrencisi, e, bir tarafta yoğun ağır dersleri var, bir tarafta e, büyük bir sıkıntı, üzüntü ve arayış var. E, bugün de kendisi bizim misafirimiz. E, biz kendisiyle öncesinde de program yapmıştık Nursena Hanım'la. E, ama işte e, belki bir araya gelerek bir program yapamamıştık. Bayram dolayısıyla kendisi de sağ olsun bizi ziyaret etti. Hoş geldin Nursena.
Hoş bulduk Ömer Faruk Bey.
E, hem kendisi bize geçmiş olsun diyor sağ olsun, hem de e, biz de kendisine geçmiş olsun diyoruz. İşin doğrusu tüm mağdurlar, mazlumlar adalet nöbetinde birlikte oluyor, buluşuyorlar. Ben e, sözü sana bırakayım. Ne oluyor, ne bitiyor, son durum nedir Nursena? Baştan beri takip ediyoruz. Baban e, en son üç kişinin takibinde e, olan görüntülerle e, tanıdık ve sonrasında babandan bir haber alınamadı. iki yüz dört gündür arıyorsun. Son durum nedir?
Ee, uzun süre hiç araştırma yapılmadı Ömer Faruk Bey.
Şeyi indirebilirsen, biraz daha sesi yükseltebilirsek.
Evet. Tamam, şu an iyi herhalde. Uzun süre hiç araştırma yapılmadı. Yani sürekli savcı değişti. Zaten on sekiz gün hiç atama yapılmadı. O arada çevredeki dükkanların görüntülerini ben bulmaya çalıştım. Bir kayıt bulabildim, takip edildi. Ee, sonrasında tekrar bir daha dosya gizliye alındı. Gizlilikten çıkarıldı. Bir daha savcı değiştirildi. Bu savcı değiştirilmesi demek e, zaten çok geç atanıyor. Yani her savcı değiştirildiğinde on on beş gün savcısız kalıyor dosya. Gerçekten bunu nasıl yap- <laughs> yapıyorlar inanmak çok garip yani. Ee, en son tekrar savcı değiştirildi. Ee, bir süre izne ayrıldı. Şu anda biz çok uzun bir süredir savcıyla görüşemiyoruz. Yeni bir tekrar bir değişiklik oldu. Bir araştırma e, yapıldı denildi. En son e, kamera kayıtları ile ilgili ama bakılan nokta doğru nokta değil. Bize de tam bir açıklama söylemiyorlar. Sadece CİMER yalıtımı kamera, o kameraya bakıldı gibi bir şey yazıldı. Ama ne e, kişiyle görüşebiliyoruz ne o dilekçelerimize yanıt veriliyor yapılan işlemlerle ilgili taleplerimize. Şu anda iki yüz günü geçti ve e, çok zor bir şey. Yani ne durumda babam bilmiyorum. Başka insanlar oldu.
Kilometrelerce ötede kaybolup Türkiye'de ortaya çıkan ama Türk, babam Ankara'da kaybedildiği halde ortaya çıkmadı. Arabası dahi bulunamadı. Yani en azından arabası bulunabilir.
Arabası halen çıkmadı.
Yok, çıkmadı. Yani bir insanı bir yerde tutabilirler ve bunu belki bulamayabilirsiniz ama arabasını yok olmadı sonuçta. Arabasını bulduktan sonra oradaki kayıtlar incelenerek babam bulunabilirdi. Bu da yapılmadı. Ee, böyle e, zaten yanıtsız bırakıldık. Sizin soru önergelerinize yanıt verilmedi. Sanki bu olay yokmuş gibi araştırılmadan, önemsenmeden devam ediliyor. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Ee, aslında bu konuya öncelik vereceklerini söylediler avukatımıza. Şu anda oranın sorularının Türkiye'ye gönderilmesini bekliyoruz. Yani bu kadar dolaylı bir şey Ankara'da kaybolan bir insan için. Ee, Birleşmiş Milletler'le toplantılarımız devam ediyor. Böyle. Onun dışında bayramı geçirdik birbirimizden ayrı. Ee, doğum günlerimiz ayrı geçti zaten. Yani hiçbirimiz kutlayamadık. Yani dün mesela bayramdı. E, el öpmesine inmedim kimsenin. Yani <laughs> ben bugünü kutlamayacağım dedim. Ve çok gerçekten çok saçma bir şey ya bunu yaşıyor olmamız. Çünkü hiçbir şey, yani her şey çok yolundaydı. Yani ne kadar en azından böyle bir şey beklemiyorduk. Yani babam cezaevine girmişti ama tahliye olmuştu, dışarıdaydı. Hani bir anda hayatımız tamamen alt üst oluyor ve bunun yapılabilmesi çok garip, çok anormal bir durum.
Yani kaçıncı savcı oldu bu?
Dört sanırım. İlk başta bir tanesi atandı, gizliye alındı, tekrar açığa alındı, tekrar değiştirildi, dördüncü.
Yani dört savcı, dördüncü savcı atandı ama yapılan bir adli işlem yok anlaşılan.
Evet, yani yok, bize bildirilen yok en azından. Yani biz e, işlemler için talepte bulunduk, ona yanıt gelmedi.
H T S kayıtları falan incelendi mi?
E, bir dilekçede inceledik diye bir cevap geldi ama biz e, inceleme nedir, hani sonuçları nelerdir, işte biz e, işlemleri istiyoruz diye yanıt verdik. Dilekçe verdik tekrar yapılan işlemlere dair alabilmek için. Buna cevap verilmedi, savcı değiştirildi.
M O B S kamera takipleri falan onlar da yok.
Öyle. E, denildiğine göre en son Gimat'ta bir yerde görülmüş araç. Ama e, yok sonrası. Gimat'ın etrafında baktık kameralara, orada kamera yoktu deniliyor. Hani o kaybolunan noktada. Öyle.
Evet, kaç, insan kaçırma vakalarıyla çok uğraştık biliyorsunuz. Ee, ve bundan dolayı da bize yönelik bir iktidar öfkesi olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama biz e, bu konuları gündeme getirmeye devam ediyoruz. Hani bize her türlü ihlali e, gündeme getirdiğimiz için birileri öfke duyabilir ama biz zindandan da çıksak aynı ihlalleri gündeme getirmeye devam edeceğiz. Maalesef iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de iki yüz dört gündür bir genç hanım e, babasını arıyor e, ve e, hiçbir yetkili böyle gördüğünüz gibi cevap vermiyor işte. Sadece iş yapıyormuş gibi görünüyorlar. Dördüncü savcı olmuş. Herhangi bir e, somut ilerleme yok. AİHM'e başvuru var. AİHM başvurularında da zaten biliyorum, önceki birçok kaçırılma vakasından takip ettim. Adalet Bakanlığı mümkün olduğu kadar cevapları geciktiriyor. Ee, Maalesef Yusuf Bilge Tunç isimli kaçırılan kişi iki yıl oldu. Halen ortada yok. altı Ağustos iki bin on dokuzda kaçırılmıştı. Ee, ve bugün e, neredeyse işte tam iki yılı dolmak üzere e, çok az kaldı. E, ve halen bu kişi de ortada yok. Bunlar olacak şeyler değil. Aslında ülkenin en önemli konularının olması lazım bunların. Yani çünkü yaşam hakkı bu. Ee, sonuçta kim olursa olsun bir insan bir devlet içinde, bir hukuk devleti olduğunu iddia eden bir yerde bir insan aniden kayboluyorsa sen ben o değil, e, devlet bunun cevabını vermeli. Çünkü devletin her türlü imkanı var ve iki yüz dört gündür e, bu aramaların herhangi bir gelişimi yok, gelişmesi yok. E, ve hem maddi olarak hem manevi olarak Nursena büyük sıkıntı çekiyor. Biz Nursena'nın ilk günden itibaren yanındaydık. Soru önergeleri verdik. E, maalesef ki yeni bir insan kaçırma olayıyla karşı karşıya olduğumuzu anladık. Biz, bizim gibi insan hakları savunucuları için çok önemli bir konuydu. Sanırım Sezgin Tanrıkulu da soru önergesi verdi. Ee, biz bu konunun üstüne e, en baştan beri e, ikimiz de çok yoğun bir şekilde gidiyoruz. Ama karşımızda e, bir duvar var yani. Devlet adına bir duvar var. Ben e, bu soruları en üst düzeyde sordum. Bu senenin bütçe görüşmelerinde e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yüzüne de sordum. Geçen sene sormuştum, bana tatminkar cevap vermediniz. Bu sene tekrar soruyorum dediğimde maalesef ki ajitasyona sığınmıştı Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Böyle kabul edilecek bir hadise değil. Bir, bir devlette hukuk devleti ise bir devlet bunu aydınlatmalıdır. Başka bir yolu yok. Evet, biz biliyoruz Türkiye hukuksuz bir ülke. İnsanlar hukuksuz yere içeri atılıyor, kaybediliyor. Cumartesi anneleri denen bir kavram var. Faili meçhuller var. Yıllardır bunu farklı her kesim yaşıyor ama biz bunu kabullenmiyoruz. Hani kabullenmiyoruz. Bunu açıkça söyleyeyim. Ben bana yapılanları hiçbir zaman için kabullenmedim. Başkasına yapılanları da kabullenmiyorum. Nursena, son olarak neler demek istersin? Programımızı burada yavaş yavaş bitirelim.
Ben e, Türkiye'de güvende olduğumu bilmek istiyorum. Babamın güvende olduğunu bilmek istiyorum. Yani kaçıncı yüzyıldayız? Gerçekten bulunabileceğine inanıyorum. Ee, sürekli güçlü bir ülke olduğumuzdan söz ediliyor. Sürekli bu hani vurgu yapılıyor, adalet vurgusu. Eğer babamın suçlu olduğuna inanılıyorsa bunu yargılayarak da ortaya çıkarabilirler. Yani babamın kaybedilmesi kabul edilemez. Babamın herhangi bir sebeple kaybedilebileceğini düşünüyorlarsa bana bunu yaşatamazlar.
Bir suç.
Çünkü ben iki yüz gün babamın nerede olduğunu düşünmek zorunda kalmamalıyım. Bu e, çok anormal bir durum. Bunu kimsenin yaşamaması için uğraşılması gerekiyor. Bunu gerçekten oturup biz yapmadık, siz yapmadınız. E, Birleşmiş Milletler'e tek cümle cevap verilmiş Ömer Faruk Bey. Tek cümle. Biz bu konuyu araştırıyoruz. E, araştırılıyorsa bulunabilir. Ankara'nın merkezinde kaybedildi babam.
Ve gerçekten de e, bunu önlenmesini istiyorum artık. Burası bir hukuk devleti olmalı ve babam gerçekten bulunmamız gerekiyor. Babamı sağlıklı şekilde bulmamız gerekiyor. Çünkü babamın kaybolması için bir sebep yoktu ve hiçbir sağlık sorunu da yoktu.
Ya, yani olay şu, hani babanın bir e, yargılanacak bir durumu varsa alır güvenlik görevlisi belli bir süre gözaltında tutar, mahkemeye sevk eder, yargılanır. Ama Türkiye'de işte olay başka şey, şekilde seyrediyor. Bakıyorsunuz insanlar uzun süre kaçırılıyor. Ondan sonra bir şekilde ya ortaya çıkıyor ya çıkmıyor. Ee, bunlar tabii kabul edilecek hadiseler değil. Ee, ben sana tekrar geçmiş olsun, Allah yardımcın olsun diyorum ve her zaman yanında olduğumuzu söylemek istiyorum.
Biliyorum Ömer Faruk Bey, çok teşekkür ederim.
Yani hiç o noktada ben cezaevinde de yani senin için tweet attım.
Evet.
Ee, onu biliyorsun. Avukatlarım aracılığıyla babanın bulunması için ve diğer kaçırılanların bulunması için gayret ettim. Yani hissettiklerini anlıyorum, çok yakinen anlıyorum. Çünkü birçok böyle kaçırılan yakınıyla konuştuk. Büyük sıkıntılar olduğunu biliyoruz. E, kamuoyuna da çağrımızdır. E, kimlik ayırt etmeksizin biz hukuksuzlukların karşısındayız. E, K H K'lı Hüseyin Galip Küçüközyiğit Ankara'da kaçırıldı. Biz bugün H D P Kocaeli İl Binası'nda bayramlaşma törenimizde e, Nursena Küçüközyiğit kardeşimizi de ağırladık. Sağ olsun. E, kendisi geldi, adalet nöbetine katıldı ve e, bu büyük sıkıntısını bize tekrar iletti. Biz de gündem ettik. Buradan bu bayramın ikinci günü tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya bu mağduriyeti duyuralım. E, siz bayram ediyorsunuz ama burada bir genç hanım e, hem o kadar yoğun ağır derslerin arasında bir de e, aylardır, iki yüz dört gündür babasını arıyor. Bu zulümdür. Yetkililere de bunu söylüyoruz. Bu kişi ortaya çıksın diyoruz. Bu kişi bir an evvel ortaya çıkmalı. Neyse yargılayacaksanız yargılayın. Bu ülkenin mahkemeleri var ama böyle bu insanları bir yerlerde tutarak ne olduğu belli olmayan bir şekilde işkence mi ediliyor, nedir ne değildir, ne oluyor ne bitiyor bilmeden bu, bu böyle olamaz ve bunların da mutlaka hukuk önünde biz hesabını sormaya devam ederiz. Ee, hepinize iyi bayramlar diliyorum efendim. Ee, hoşça kalın.